Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, çiçeklerimizin pıtır pıtır açması için, daha sağlıklı yemyeşil dipdiri yapraklar çıkarması için, ayrıca köklerinin sağlıklı bir şekilde büyümesi için çiçeklerime neler yapıyorum? Dikenler tacı çiçeğimi e, biliyorsunuz ki almıştım arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmıştım saksı değişimini yaparken. E, mutlaka dışarıdan aldığımız çiçeklerin saksı değişimini yapalım. Yoksa ben bu çiçeğimi eve geldiğim zaman saksı değişimini, toprağını değişmeseydim çoktan ölmüştü. Bu bir gerçek. Onun dışında çiçeklerimin açması için, bu tüm çiçekler için geçerli. Neler yapıyorum? Öncelikle e, bu iki çiçeğime haftada iki kere su veriyorum. Evin içerisinde duran çiçeklerdir. E, onun dışında toprağını değişirken hemen şunu da kısaca söyleyeyim. Doğal gübreli toprak ile saksı değişimini yaptım arkadaşlar. Saksı değişimi yaparken ya da e, çiçek çoğaltırken böyle gübreli toprak kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Arkadaşlar tüm çiçeklerimize uygulayabileceğiniz sizlere güzel vitaminlerim var. Bunlar e, haftada bir kere, on beş günde bir kere verebileceğiniz ve çiçeğinizin her daim ihtiyacı olan, köklerinin her daim ihtiyacı olan çok doğal vitamin adını veriyoruz e, buna. Çaydır arkadaşlar. Çayın çöpü, çayın demi, çayın posası. Bunları çiçeklerinizden toprağın içerisine saksıdan eksik etmeyiniz. Çiçeğinizin gidişatı kötü ise haftada bir kere. Eğer çiçeğiniz sağlıklı ise yine de on beş günde bir kere çayı mutlaka veriniz. E, çay çiçeklerin büyümesini, sağlıklı bir şekilde büyümesini ve bol bol çiçek açmasını sağlıyor. Ve bunun dışında yine e, pirinç suyunu sizlere tavsiye ediyorum. Pirincin suyu çiçeklerde çok etkili. Bu barış çiçeği, e, özellikle barış çiçeğine ben çok veriyorum e, pirinç suyunu. Fakat tüm çiçeklere de verebileceğimiz harika bir vitamin. Şimdi çiçeklere vermek için pirinç suyunu özel mi yapmamız gerekiyor? Yani çiçeğe göre mi yapmamız gerekiyor diye bir yorum okumuştum. Kısaca buna da cevap vermek istiyorum. Ee, şimdi evde hepimiz pilav yapıyoruz. Pilavı yaparken pirinci ıslatıyoruz arkadaşlar. Ee, ıslattığımız pirincin soğuduktan sonra suyunu, pirinçlerini alıyoruz. Suyunu zaten beyaz e, bir su oluyor biliyorsunuz. Böyle bulanık gibi nişastalı suyu. Soğuduktan sonra bir bardak saksıya döküyoruz. Bunu on beş gün arayla, bir ay arayla mutlaka çiçeklerimize verelim. Eğer ki e, Diyelim pilav yapmıyoruz. Ne yapacağız? Şöyle iki avuç pirinci yine sıcak suyun e, içerisinde yarım saat kadar bekleteceğiz. Sonrasında suyunu tekrardan alıp çiçeklerimize vereceğiz arkadaşlar. Bunları çiçeklerinizden eksik etmediğiniz sürece çiçekleriniz uzun yıllar sağlıklı bir şekilde sizinle yaşar ve bol bol çiçek açar.